Orada kalan motorlar çok dağınık kaldı. Şimdi mesela onları
Hayır, şimdi oradaki arkadaşlar Polis timleri, iki eğitmen, on dokuz kursiyerle emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Hazırım.
Teşekkür ederim.
Sol. Kapat. Motosiklet. Bir. Artçılar dikkat et.
Diğer tüm memurlarımın olduğu gibi zaten gurur duyuyordum. Bu, bu eğitimi başarıyla tamamladığınızı ve yeteneklerinizi, meziyetlerinizi bir kat daha arttırdığınızı bizzat kendim de burada gördüm, müşahede ettim. Gururumuz bir kat daha arttı. Allah her türlü kötülükten, her türlü e, şerden sizleri korusun. Rabbim kaza bela vermesin. Biz Türk polisi olarak dünyada polisinin, dünya polisinin bütün kullandığı teknik, cihaz, ekipman ve e, sistemleri Türkiye'de ve Edirne'mizde kullanıyoruz. Dünya polislerinin daha üstünde bir e, yetenek ve kabiliyetle bunları kullanıyorsunuz. Başarımızın altında hem devletimizin, güçlü devletimizin bize sağladığı bu imkanlar, hem de bu imkanları en son hadde kadar başarıyla kullanmanız var. Edirne halkı bundan sonra Yunuslarla daha çok gurur duyacak. Edirne polisi Yunuslarla daha çok gurur duyacak. Sizler hem bizim hızlı hareket etmemizi sağlıyorsunuz. Herhangi bir ihbar aldığımızda, herhangi bir e, konu gerçekleştirdiğinde ya da bir yerde ihtiyaç olduğu öğrenildiğinde hızlı bir şekilde olay yerine intikal edebilen en seri e, ekiplerimiz bizim Yunus polislerimiz. E, güvenli sürüş teknikleri eğitimini de artık alarak kendi güvenliğinize de diğer insanların güvenliğine de artık bir kat daha e, katkı sağlamış olacaksınız. Başarılarınız daim olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olun Sayın Müdürüm. Sağ olun Sayın Müdürüm. Sağ olun Sayın Müdürüm.